Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün Assassin's Creed'in 31. bölümüyle beraber devam ediyoruz. Gidip davetiye çalacağız. Nereden çalacağım ben bile bilmiyorum. Şu haritadan bir bakmak istiyorum öncelikle. Sen davetiyeyi nereden çalacağım lan ben? İnşallah çok uzak bir yer değil kesin. Aha. Cehennemin dibi lan orası. Oo. Bayağı uzak bir yerdeymiş. Şuradan atlayıp kurtulmam lazım. Giden bir trenden siz olun, atlamayın. Ben atlıyorum ama siz de atlamayın. Yani o oyun olduğu için atlanabiliyor ama siz atlamayın. Atlarsanız kafayı gözü yararsınız. Arabasıymış lan o. Emmoğlu. Şunu ben bir alabilir miyim? Polis arabasını çalıyordum az daha. Şimdi şöyle bir şey var. Oyunun zorluğu polislere zarar vermediği yazılmış. Ben de gidip ilk baştan ilk bindiğim araç polis arabası çıktı. Yanımdan geçen araba da polis arabası çıktı. Maşallah her yer polis dolu. İyi yollar açık en azından. Yine polis arabası. Bu mübarek burada niye bu kadar çok polis arabası var lan? Bölüm zorluğu yüzünden mi acaba? Böyle bir bakayım kurt şey bakışıyla diyecektim ama kuş bakışıyla o da olmadı. Bayağı da uzak mesafede bir yer seçmiş zaten. Ama atmosfer güzel. Hani biraz siyahlık olması dışında atmosfer bayağı iyi. Şuradan gitsek ne olur abi? Yolu uzatıyorsunuz. Ben mi uzattım la yolu yoksa? Yok, ben uzatmamışım. Köprü iki tarafta da varmış. Bunlar köprüyü göstereyim diye öbür tarafa gönderiyor beni. Deh deh deh. Bayağı da uzak mesafeye koymuşlar. İlk defa böyle sakin araba kullanıyorum. Bak adam hatalı sollamaya çıkıyor ya. Pardon dayım, duramadım. Ağzımı kem gözler yedi galiba. Şimdi şöyle bir şey var. Tam dedim güzel bir şekilde kullanıyorum. Adam geldi önüme kırdı ya lan.
Sağdan mı gideceğiz, soldan mı gideceğiz bir karar verip kurban olduklarım nasıl bir at kullanışı bu.
Easy now.
Hadi hele hadi hadi hadi. Hadi dayı, hadi dayı. Evet, anladım abi. Senin kullanacağın arabanın tekerleğine tükürem. Getirdik de iki araya sıkıştırdık ya la. Gideceğim yerde 200 metre. Lan beni bu araya sokağa niye soktu ki sanki? Kestirme mi sayıyor buraya acaba? Şöyle bir bakmak istiyorum. Polis var mı etrafta? Anam çocuklar top oynuyor lan, ben de mi oynasam? Dur neyse. Biz görevimize devam edelim. Top oynamayı sonraya bırakalım. Burası benim bölgem zaten. Aa, %100 ele geçirmişim ben burayı. Helal olsun be. De git git de bitmiyor mübarek. Ne kadar uzun mesafeler ya bırakmışlar la. Şunu ben bir alayım çalayım. Deh düldül deh. Maşallah görevi de var ya, yıllar sonrasına bırakmışlar.
Now, where can they be? The ball is tonight. They must have taken the invitations with them.
Buradan hemen şuraya bir girelim. Daha kıyafet falan da almam lazım da nereden alacağız?
You wouldn't happen to have seen two carriages pass by here just now?
I did, sir. One with a man in it, the other with a woman. They split up.
Where did the man go?
That way.
Thank you.
Bu tarafa gitti. Peki. Benim arabam mı ki lan? Koca geldik, araba, iki tane araba gördüm mü dedik. Binlerce araba var etrafta. Çocuklar çekilin. Burası şey değil mi lan? Adamın oturduğu yer. Aha şu arka tarafım Lady'nin oturduğu yer. Atlar benden ne çekti la bugün? Atlarımı bu... Aha o ne lan? Adamı öldürmüş. Tabi benden daha kötü araç kullananlar olduğu için bu ülkede sıkıntı yaşamıyoruz en azından. Öyle bir güzelliğimiz var. Polisler benim için bindi la arabadan.
I'm on the right track.
Whoa, easy.
Gel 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 gel.
Who's a good horse? You are.
Who let you take the reins, you silly twat?
Let's go. A private party event. Don't mind if I do.
Aa, bura gizli bölgeymiş. Anam hiç polis öldürmedi de ama. Görev direkt iptal. Evet, polis kaynıyor etrafta.
Future Prime Minister, how do you do?
Kaçın. At şuraya, at. At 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 at. Can da yokmuş stoğumda. Çıktığım yerde ne kadar yüksekmiş lan. Bura neresi böyle? Abo. Cehennem dibine çıkacağım galiba ben orada. Oğlum ben oraya nasıl gideceğim ki? Benim kız karakterime geçeyim ben. En iyisi gizlilik pozisyonunda gezineyim.
Does he need help?
Al abi.
See that strange fella hiding over there? Who's he hiding from?
Yok burada kimse. Yok yok yok. Bayan kim lan? Ha, başka yerdeymiş bayan. Tamam, sıkıntı yok. Kaçtık. Tamam, şu anda kaçmış oldum. En azından biraz daha zaman kazandım. Hızlıca oldu.
Maybe I haven't been quite as delicate as I could have been. But still.
Orada da bir tane var ama onu alsam mı ki? Neyse almayayım. Sonra alırım. Hemen şuradan gidelim. Ya şu görevi bir türlü bitirmek istiyorum. Hani hızlıca bitirmek istiyorum. Çok fazla uzak mesafedeymiş daha. Ben şimdi çatılardan giderekten vakit kaybediyorum gibime geldi ama. Bir yandan da zevkli oluyor çatılardan gitmesi, böyle gezinerekten hani zıplayarak hoplayarak yapmak daha zevkli oluyor. Bir de buranın halkı ne kadar tatlıştırıyorlar. Neyse şuradan aşağı doğru gidelim. Şurada da bir tane marketimiz var. Markette hemen satın alacaklarımı alayım. Dayı sat bana ilaç milaç hiçbir şey kalmamış. Ulan bir savaşa girsem demek ki bayılacağım. Ayağını kaldır baba. Şimdi şu adrese doğru ben gideyim. Dayı bana şunu bir salsana. Sen boş boşuna orada yer yapıyorsun ya. Ulan polis değildi o. Polis olunca sıkıntıya giriyoruz abi. Bir de şu at arabalarını bir kullanabilirsin. Bu ne la, terminale mi geldim ben?
Easy does it.
Bakayım. Burada gösteriyor. Burada terminal olması lazım.
Mrs. Gladstone's under guard.
Aynen terminale gelmişiz.
Better be cautious. Better wait until she's alone.
Tamam neyse, terminal benim için daha iyidir. Şimdi bizim bunu alayım. Yani fırlatma bıçakları şu an benim için daha avantajlı. Ne kardeş? Tren son durakmış la bura. Polislerden nasıl sıyrılacağım ben polislerden lan?
Now is my chance.
Böyle de uçarak gitmek de biraz garibime kaçtı. Var mı orada atlayacağım bir yer lan? Gösteriyor ama. Alttaki demire düşmem lazım. Canım çok azaldı.
Miss James Trade has.
Finally. I'll be but a moment.
Tamam, bayan şu anda yalnız. Ama atladığımda ses gidecek değil mi? Ya bu nasıl bir iştir ya? Kurban olayım ya. Bir dakika, şunun için atlayabiliyoruz mu? Güzel. Biraz saçma sapan bir atlayış oldu ama. Çal diyeceğim şimdi. Polis orada var. Nerede var la polis? Orada da var. Bunu öldürsem oradaki tetiklenir.
Your train was late. All is forgiven. Embrace me.
Your eyes.
Ulan kadın girdi içeri, çıkmıyor la.
Leaving you with no light to see by.
I must feel my way.
Oh, I
Abi Eevee'ye geçemiyor mu? Eevee görünmez oluyordu en azından.
irresistible. Depart before you are spotted. I will see you once more on Thursday.
I will await the day sleepless, stumbling
Hadi bacım hadi, neyin konuşuyorsun ya? Manitasıyla karıştırıyorlar. Tövbe estağfurullah. Bacım. Rehin alamıyoruz mu lan bunu? Anana uğradı, bu neymiş böyle? Hayda. Oğlum kadın 2 saat içeride karıştırdı. Sonra çıktı. Beni öldürttürdü. Lan bu kadar çok polise ne gerek var etrafta? Ben nasıl gireceğim lan oraya? Şekilde değiştiremiyoruz. Eevee ile gelsem Eevee en azından saklanırdı. Ben kadının üstüne bir gittim. Kadın oradan bastı gitti la. Nasıl yapacağız abi bu işi? Ha bir de ta kapının önüne kadar attılar beni. Buradan çıkalım. Ulan kadın.
Mrs. Gladstone's under guard. Better be cautious. Better wait until she's alone.
O kulübenin içine girmeden benim oradan yapmam lazım. Kadına ulaşmam lazım.
Now is my chance.
Polis amca git öbür tarafa bak. La burada bir şey yok. Allah aşkına git ya. Ay ay. Çal niye orada kaldı lan? Kadın değil mi? Ben bu kadından nasıl alacağım şimdi la bunu? Kadın orada. Çalamadım. Kadına ulaşacağım diye var ya herkesi vuracağım galiba. Ananı avradını. Başka can kalmadı. Hadi la adrenalin gücüm vardı la bir an. Kafama şak diye vurdu ya la. Allah belanı versin çocuk. Ya nerede zaten dengesiz adam var beni buluyor nerede. <laughs> Ne kadar saçma bir olay ya. Bu kadından bunu çalmak çok zor olacak. Etrafta çok kişi var. Direkt kadın koşuyor kaçıyor gidiyor. Tam uygun pozisyonu beklemem lazım galiba. Beklemezsem böyle armut gibi takılıyorum.
You're embarrassing me.
Ben bu kadına nasıl ulaşacağım ben la? Kadını uzaktan takip etsem, öldürsem nasıl olur ki? Buraya yasaklı bölge değil. Karşı tarafı. Pardon bayım, pardon.
Mrs. Gladstone's under guard. Better be cautious.
Kadın orada.
Better wait until she's alone. Now is my chance.
Yeter artık ya. Vallahi yeter ya. Kadın da kaçıyor, ben de kaçıyorum. Adamları oraya gönderdik. Biz de diğer geçitten geçelim. Yukarı doğru çıkalım bence. Yani alt takke ver külah yapıyoruz da kurban olayım, bu nasıl bir işlemdir ya. Kadını öldüremiyor mu ben acaba la? Kadın orada. Orada nasıl la? E tuşuna bastım da orada aldı aslında kadından. Polislerin canı cehenneme abi. Hanımefendi.
Hardcore gireceğim anasını satayım var ya. Tek onu istiyor ya. Gel buraya bacım gel. Adamları aşağı getirip ben yukarı çıkacağım şimdi. Ya yeter artık. Vallahi yeter ya. Bu nasıl bir iştir abi? Niye dövemiyorum ben bu adamları ya? Çok mu güçlüler abi benden? Ne kadar güçlü olabilirler ki benden? Allah Allah. Elin polisi lan. Ne kadar güçlü olabilirsin ki benden? Kanser oldum. Vallahi kanser oldum ya. Kısmet. Bir yukarıdan gideceğim abi. Başka çarem. Burada da yer var mı? Yok. Kadını bir türlü şey yapamıyoruz. Benim şu ibiyi niye geçemiyorum? Görev zorluğu yüzünden geçemiyoruz. Ya ben bunu bir de şey yapmadım ki. Gizlilik ayarlarını yapmadım ki. Adam ayaklarını yere vursa ses çıkıyor. En azından verilen şeyleri geri veriyor.
Mrs. Gladstone's under guard. Better be cautious. Better wait until she's alone.
Şu an onu adam niye delirmiyor acaba?
Now is my chance.
Fırsat. Fırsat dedi. Fırsat nasıl lan?
One should not attend the Queen's ball without making a proper entrance.
Arabasını kaçır diyormuş lan. Bunu kaçırmayacakmışım. Arabası nerede bu kadının? Arabası dışarıdaymış. Şuradan bir kurtulayım. Arabasını kaçır diyorum. Ben de kadını kaçırmaya çalışıyorum. Ulan en basit şeyi yapamıyordum az daha.
Now for the invitations. What's this? Swords must be left at the door by order of the Queen. Freddie will know what to do.
Sağlam mı teslim edeyim, kırarak mı teslim edeyim arabayı? Tek parça mı olsun, çift parça mı?
Slow down.
Yani süreceğin.
Steady on.
Korna da koymamışlar ki abi bu arabalara. Bak geliyor bir de sokağın ortasında duruyorlar.
Whoa, easy.
Bak bu da güzelmiş ha adam kadın. Koca ağacı söktüm lan. <laughs> Arabayı kırmadan götürürsem öp başıma koyacağım. Nereye sokayım bu arabayı? Arabasını ne yapacağız oğlum ben bu kadını? Ben onu anlamış değilim. Ama sıkıntı yok. Biraz zor bir görevdi ama halletmiş olduk. 9. düzeye geçmişim ben. Ben daha 8'de sanıyorum kendime.
Görevimiz de buradaymış. Tamam. Görevimiz buradaymış ama bu bölümde bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay deyin.
It's all about humanity. About humanity.